Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir video ile yine karşınızdayım. Sizlere Manisa Alaşehir Üzümlü Köyü'nden sesleniyorum. Çekirdeksiz sultaniye üzüm yetiştiriciliği üzerine yeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet değerli izleyenlerim, ilk üzümlerimiz gözükmeye başladı. Şunlar üzümlerimiz, hatta bir filizde iki salkım olan üzümlerimiz de mevcut. Şu anda bağların açılmasıyla artık üzümleri de görür hale geldik. Evet, yeni sezona artık tam anlamıyla başlamış oluyoruz. Bu sene Allah'ın izniyle ayaz vurmadı. O yüzden bağlarımız düzenli bir şekilde açtı. Her tarafından da açılmalar mükemmel bir şekilde, güzel bir şekilde devam ediyor. Tabi ilerleyen süreçte ara yaparak eğer çok aşırı fazlalıkta açılma olursa bunları aralayacağız. Artık üzümleri de gördük. Yeni sezon itibariyle artık bağlarımızda işçiliklere başlayacağız. İlaçlamalarımızı yapacağız ve bağın düzenli bir şekilde üzümü vermesini sağlayacağız.